Boncuğumun bebişleri. Şu hale bak, oynayacağız diye mahvettiler balkondaki kasaları, çiçekleri, her şeyi. Balkonu ben düzenliyorum, onlar oynayacağım diye her şeyi mahvediyorlar. Hale bak, hale hale. Eşek sıpaları ya. Hele şunlar var, azman. Süpürgeye bak. Süpürgenin uçlarını çekiyor, koparıyor, atıyor. Evin her şeyine dağıtıyor. Öbürü zaten ya saksılığa ya da küreye oturuyor. Ne anlıyorsa artık. <coughs> Bak bak bak. Bak bak. Azman bunlar ya. Azman azman. Gözlere bak, şunu yerim ben. Böcüş yani, böcüş. Eşek sıpası. Normalde boncuk bunları takip ediyor. Ne yapıyorlar diye. Annelik hissi. Fakat şu anda hanımefendi yok. Çünkü bebişler çok yoruyor onu. Acayip yaramazlar bunlar. O da bunların arkasında sürekli koşamıyor. Eşek sıpaları ya. Bak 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 bak. Bak şimdi bak bak. Bak bak. <laughs> Boğuşuyorlar. Bak. <laughs> Bunlar deli ya. Bunlar çatlak. Bunlar nasıl oynuyorlar ben anlayamadım. Bak bak öbürüne bak bak. Öbürü neler yapıyor. Bak utandık. Bu kamerayı hiç sevmiyor. Telefonun kamerasını gördü mü kafasını içeri sokuyor. Şimdi dışarıda. Eşek. Bak bak. Bak eşek sıpasına bak. Bunlar da biri kürekle biri süpürgeyle oynuyor. Şuna bak bak bak, koparıyor, bakın bakın. Bakın işte böyle diyorum, işte bunu böyle çekiyor, koparıyor ve atıyor. Yani süpürgenin sapları bunun yüzünden gitti. Bak bu da kuyruk çatlı, kuyruk delisi. Ya annesinin ya kardeşlerinin kuyruğuyla oynuyor böyle. <laughs> Çatlak bunlar ya.